Gel oraya elleme gel. Gel yazı yazacağız hadi gel. Gel. Gel bakayım.
Baba.
Babacığım. O babası yesin bollikini. Aha. Ha, hangisiyle yazacağız? Ha? Çevir bakayım. Yaz şuraya hadi. Yaz bakayım orayı. Aferin. Şunu denedin mi? Al şunu bir dene bakayım. Şu elini al. Şu elinle yaz. Bununla da yap bakayım. Ha, tut bunu. Ha. Tut ha. Oo, gördün mü? <laughs> Çok güzel yazdılar. Değil mi babacığım? Bir de şuna bakalım gel. Hı, şunu tut eline. Bu elinle. Heh, sağ elinle tutacaksın. Oo, yazalım he? Oo, kuzey de yaz. Kuzey. Kuzey de bakayım. Kuzey de. Al. Kuzey yaz. Kuzey. Anne yaz. Ayşe yaz. Ayşe.
Baba.
Ayşe yaz. Baba da yaz. Baba.
Baba.
Baba. Baba. Gel buraya getireyim. Gel sen gelme oraya. Sen otur burada. Bunu getireyim ben. Ha. Şunun üstüne koyayım hatta şöyle. Ha. Oradan al al yaz tamam mı? Getir bakayım şuraya. Yaz bakayım. Bak ben yazayım mı? Bak bak bak. Kuzey. Gördün mü? Kuzey. <laughs> Kuzey. Bir de baba yaz. Baba. Hayır şöyle tutacaksın. Ha, şöyle. Baba. Ben bununla yazayım. Sen de onunla yaz. Bak bak. Ba. Ba. Gördün mü?
Baba.
Baba. Bir de kuzey yaz. Bak. Kuzey. Tamam mı? Kuzey. Aha. Hayır ters çevir. Şurasıyla tut şöyle. Tut beraber yazalım. Tut. Tut beraber yazalım. Tamam o zaman. Onunla mı yazacaksın? Kuzey yazalım hadi. Baba mı yazalım, kuzey mi yazalım? Şunu katlayayım dur rahatça yaz.
Baba.
Baba mı?
Baba.
Baba. <laughs> Senin o baba diyen dillerini yerim yer. Baba.
Baba ama. Yırtma oğlum. Bak yazıyoruz ne güzel. Öyle yaparsan yazamayız. Değil mi? Eskidi mi burası? Bir tane yırt. Heh, tamam, at gitsin onu oraya. Tamam, yırtma artık. Yırtma ki yazı yazacağız. Hı. Aferin oğluma. Ona bak bakayım yazıyor mu? Hı, bu da yazıyormuş. Bak. Baba.
Baba.
Baba. Abi. Abi yazayım mı? Abi. Abla yazayım mı? Abla.
Abla.
Abla. Abi, abla. Ama ver bakayım ona bakayım. Getir bakayım. Buna da anne yazalım bak. Anne. Gördün mü?
Baba.
Baba, anne. Heh, buna da ne yazalım? Bebek yazalım mı? Bebek. Bebek.
Baba.
Bebek. Bebek kim? Bebek de sen misin Kuzey? Bebek. Bebek de yaz. Mo. Bebek. Koy içine. Hadi dolduralım. Getir. Hadi içine koyalım. Koy içine babacığım. Koy. Heh, al bunu da koy. Koy içine.
Baba.
Baba anne. Baba anne.
Baba.
Al bunu kapat bakayım. Al kapat onu. Kapat ağzını. Hı, kapat. Kapat da koy buraya. Koy içine oğlum. Koy içine. Hı, kalemi de koy. O kalemi de koy içine. Ha? Yazacak mı? Elin kalır, yapma öyle. Elin uf olur. Uf olur elin. Heh, yaz. Baba. Anne. Omo. Nasıl açtın lan onu? Kapatıyor mu? Kapattı. Aferin oğluma. Aferin babacığım. Ama <laughs> nereye gitti la o? Nereye gitti öyle? Uçtu gitti. Uçtu gitti, uçtu, uçtu, uçtu. Uçtu gitti babacığım. Baba. Baba. Umo. Nereye gitti la? Nereye gitti?
Mor. Aha. Aa, nasıl alacağız? Nasıl alacaksın? Uzan da al. Uzan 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 uzan. Uzan. Gel. Gel bak. Uzan bak. Uzan uzan. Uzan. Aferin oğlum. <laughs> Aferin. Aferin babacığım. Nasıl aldın mı? Hı? Nasıl aldın babacığım? Nasıl aldın değil mi? Nasıl uzandın da aldın lan? Çok uzandın ha. Vallahi çok uzandın aldın. Çok uzandın lan. <laughs> Gülme lan. Nasıl da uzandın aldın öyle? Elini sokma oraya, elin sıkışır. Elin uf olur. Uf olur elin babacığım. Ne arıyorsun? Hangisini arıyorsun?
Değerini ve gerçek olup olmadığını öğrenmek için Brett'i çağırın.
Ama nereye gidiyorsun la? Al da gel bari al. Yavaş. Al da gel.